Ve yine hayatın içinden bir başka hikayeyi paylaşacağız şimdi de sizinle. Down sendromlu İsmail Şenay'ın öyküsü bu. Yakınları ona cami aşığı diyor çünkü gününün büyük kısmını camide geçiriyor. Cemaatin neşe kaynağı, annesinin de en büyük destekçisi. İsmail imamı cemaatten kıskanıyor, yanına da kimseyi yaklaştırmıyor. O derece bir cami tutkunu. Görüntüler Ankara Batıkent'teki Ebu Bekir Camii'nden.
Benim İsmail'in hiç yükü yok ki yavrum. Cami, işi gücü cami. Gelir gider, gelir gider.
İsmail bizim kardeşimiz. Beş kardeşiz. En küçüğümüz İsmail. İsmail bizim canımız, ciğerimiz.
Her gün düzenli tıraşını olup en temiz kıyafetlerini giyiniyor, caminin yolunu tutuyor. Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde yaşayan elli üç yaşındaki Down sendromlu İsmail Şenay çevresi tarafından cami aşığı olarak tanınıyor.
İsmail'le aramızda ayrı bir bağ var. Allah beni İsmail'e sevdirdi. İsmail'i de bana sevdirdi. Şakalaşır benimle. Başkaları bazen cemaatimiz böyle bir şaka yapmak ister. Benim cübbemi alıp onlar giymek ister. İsmail onlara kesinlikle fırsat vermez.
Babamdan dolayı, babam hayır işlerinde çok koşturduğu için camiye alıştı babamdan. Yani babamın yanından ayrılmazdı.
İsmail, baba nerede baba? Baba nerede? Baba nerede? Bak sakallı diyor, yok diyor, gitti diyor. Beni yatırır, terliğimi bile çevirir, kalkınca giyeceğim ya benden tarafı. Ben yatmayınca tövbe yatmaz. Ağladı mıydı bu da ağlar. Bir şey oldu muydu ağlar, bu da ağlar.
Cami aşığı Şenay'ın günleri dua ve zikirle geçiyor. Kur'an okurken kelimeler dilinden tam dökülmüyor ama gönülden ettiği dualar çevresindekilere de ilham oluyor.
Adeta mahallemizin süsü, camimizin gülü. İsmail aynı zamanda gerçekten bazı insanların namaza başlama vesilesi de. Biz İsmail için Allah'a ne kadar hamd etsek azdır.